Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kıymetli izleyicilerimiz. Yeni bir Ümmetin Renkleri programıyla daha karşınızdayız. Hepiniz hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Ümmetin her köşesini muhabbetle ve samimiyetle ele aldığımız Ümmetin Renkleri programımızda bugün çok özel bir konuğumuz var. Ee, kadim kültürümüzün kadim mirasçılarından, İstanbul'dan, Osmanlı'dan Ümit Burnu'na uzanan Büyük Osmanlı alimi Ebubekir Efendi'nin, Şeyh Ebubekir Efendi'nin torunlarından Nimetullah Efendi ile birlikte bugün programımızı yapacağız. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk.
İyisiniz inşallah. Ee, öncelikle sizi biraz e, tanımak istiyoruz hocam. Ee, tekrar hoş geldiniz diyorum. Ee, sizin üzerinizden de aslında Türkiye'de sadece belki adı bilinen, belki biraz haritada yeri bilinen ama bizim için kadim e, kültürümüz, kadim tarihimiz için çok çok önemli bir yeri olan Afrika'yı ve Güney Afrika'yı da sizin hikayenizden biraz tanımış olacağız. Bu anlamda ben biraz sizi tanımak isterim izleyicilerimiz için. Biraz kendinizden bahsedebilirseniz çok memnun oluruz.
Okay. Um, my name, Ben Adam, my name is Hisham Nimetullah Effendi.
Benim adım Hişam Nimetullah. Büyük alim Seyit Ebubekir Efendi'nin torunuyum.
I'm the grandson of uh, Professor Sayyid Abu Bakr, Profe- Sayyid Professor Doctor Abu Bakr Effendi of Erzurum.
Ailemizin dördüncü neslinde hayatta olan en büyük ikinci torunuyum. Şu an yetmiş sekiz yaşındayım. Büyük dedemin arkasında bıraktığı bütün belgelerim, madalyalarım ve eşyalarım muhafızıyım.
Um, I am the second uh, eldest uh, of the family of the fourth generation
Birçok öğrenci yüksek lisans ve doktora araştırmaları için benim yanıma geliyor.
who is still alive.
Türk ve Güney Afrikalı birçok öğrencinin Ebubekir Efendi hakkındaki araştırmalarına destek oldum.
I'm seventy-eight years of age now, and uh, uh, I am the custodian of all my grandfather's documents, medallions, and things he left behind, his passport, et cetera.
Hayatım boyunca hep Cape Town'da yaşadım. Şu anda da orada yaşıyorum. Ailemizin geçmişiyle alakalı çok malumatım var. Çünkü annem ben yedi yaşındayken vefat etti. Annemle babam ikinci dereceden kuzenlerdi.
So when a student do research or master's degree or doctorate, they must come to me.
Babamın iş yoğunluğundan dolayı amcamlar, halamlar ve büyük annemler tarafından yetiştirildim. Bu nedenle ailemin soy ağacı hakkında geniş bilgi sahibiyim.
And I've done that. I've assisted many students, Turkish and also South African students, in their uh, studies of Abu Bakr Effendi.
Büyük dedem Muhammed Alaaddin'i gördüğüm için çok şanslıyım. Vefat ettiği zaman yedi yaşındaydım. Aynı annemin vefatında olduğu gibi. Benim adım büyük dedemin kardeşi tarafından verilmişti.
I live in Cape Town.
Onun adı Hişam Ahmetullah el-Kureyşi el-Emcedi el-Hüsnevi Efendi'ydi.
I've lived in Cape Town all my life. I know a lot about the family because my mother passed away when I was six and a half years old.
Tabii ki bu isim Arapça ve adımı annemin talebiyle vermişti.
My mother and father were second cousins.
Bu ismi bana bin dokuz yüz kırk dörtte savaş esnasında vermişler.
And, uh, I, because my father had to work, I was Raised by not all, but most of my uncles and my aunts, my fathers, sisters and brothers, as well as my two grandmothers on both sides.
Dedemin kardeşi ise yetmiş dokuz yaşındayken vefat etti. Mesleğime Doktor Halim Gençoğlu'nun şu anda çalıştığı üniversitede dört farklı lisans derecesi yaparak başladım. bin dokuz yüz seksen üçte de Disleksi Enstitüsü'nde okumak için İngiltere'ye gittim.
So I, because of that, I know a lot about, and then also African religions, which we call African animism.
Disleksi ve otizm üzerinde çalışan emekli klinik uzmanı eğitimci biriyim. Şu anda emekliyim tabii. Kıyası din konusu üzerine bir yüksek lisansım var. İlgilediğim derslerden bazılarını üniversitede okudum.
So I am well uh, uh, knowledgeable about that.
İslam, Hristiyanlık, Budizm, Hinduizm, Zerdüştlük, Konfüçyüsçülük ve aynı zamanda eski Mısır inançları, Gılgamış, Osiris, Animizm diye adlandırdığımız Afrika dinleri hakkında genel bilgi sahibiyim.
And I also studied Afrikaans and Netherlands, which is closely related to the language which my grandfather uh, is one of the founders of Afrikaans.
Afrikanca ve Hollanda dilini okudum. Çünkü bu dillerle dedemin alakası vardı. Dedem Afrikanca dilinin kurucularındandı.
Afrikaans also.
Sizi tanıdığımıza gerçekten çok memnun olduk. E, ayrıca e, sizin hikayenizden de e, yine Şeyh Ebubekir Efendi'nin e, yürütmüş olduğu bu ilim yolculuğuna sizin de bir halka olarak belki dördüncü jenerasyonda devam etmeniz gerçekten çok güzel bir e, tevafuk olmuş, çok güzel bir birleştirme olmuş. E, ben programa şöyle devam etmek istiyorum hocam. E, Güney Afrika esasında e, Türkiye'de dediğim gibi çok çok e, bilinen bir e, yer değil ama dediğim gibi tarihsel kökenimiz itibariyle orada yaşanan süreçler ve e, tarihsel vakalar itibariyle aslında bizim için çok önemli olması gereken bir yer. E, Ecdat yadigarı sizin gibi e, kıymetli şahsiyetlerin yaşamış olduğu, hala bulunduğu bir bölge. E, Şeyh Ebubekir Efendi'nin de kabrinin e, bulunduğu bir yer aslında. E, bununla birlikte biz e, biraz şunu öğrenelim istiyoruz sizden hocam. E, Büyük Osmanlı alimi Ebubekir Efendi e, orada bulunduğu süreçte neler yaptı, e, neler yaşadı, e, Güney Afrika'da e, ya gidişinin sebebi neydi, e, çalışmaları e, nasıldı? E, bu konu hakkında direkt sizden, e, aileden birinden bilgi almak bizim için e, çok iyi olur. Bunu sizlerden dinlemek isteriz.
Abu Bakr Effendi is regarded in during Ottoman times as one of the greatest Islamic scholars.
Ebubekir Efendi Osmanlı'nın son zamanlarında en büyük alimlerden birisi olarak tanınmış. Bildiğiniz gibi Osmanlı eğitim sistemi çok katı ve disiplinli olduğu için yirmi seneye yakın okumuş.
Um, he, he studied for about almost twenty years.
Çocukluğundan beri okuyup on derece elde etmiş.
You know, the system of the Ottoman uh, rule was very, very strict, uh, very disciplined.
beş derece İslam kurallarının oluşturduğu fıkıhta, beş derece ise İslam'ın dini konularından oluşan ilahiyatta. Güney Afrika'daki Müslümanlar iyi ve bilgili bir alime ihtiyaç duydular.
And he studied from a small boy, and he acquired ten degrees, five in Islamic jurisprudence, the laws of Islam, and the other one in, in, in,
Sultan Abdülaziz Han ise veziri olan Ahmet Cevdet Paşa'yı İslam alemini inceleyip Güney Afrika'ya iyi bir hoca tayin etmesi için görevlendirdi. Bunu Sultan Abdülaziz Han'dan İngiltere Kraliçesi talep etmişti. Bölgedeki insanlar din konusunda sürekli kargaşa ve kavga içinde olduklarından dolayı kraliçe, Güney Afrika'ya gelip bölgedeki insanlara düzgün eğitim verecek, İslami bilgiyi doğru aktaracak Müslüman bir alim talep etti.
in Islamic divinity, the religious aspects of Islam. Um, when, when, when the people in Güney Africa, South Africa, needed, the Muslim people, they needed a good teacher, a knowledgeable teacher.
Ebubekir Efendi de bu talep üzerine oraya gitti. Güney Afrika'ya gitmek kırk altı ayını aldı. O zamanlar seyahatler zor ve uzundu. Güney Afrika denizlerini bilirsiniz.
So the Sultan Abdul Aziz sent his Prime Minister, Septem Pasha, to look all around the Islamic world for a teacher sent to Guinea Africa.
Çok şiddetli fırtınalar vardı. O dönemde gemiler de donanım açısından bugünküler gibi değildi. Mesela gemide namaz kılmak, abdest almak gibi durumlar çok zordu. Güney Afrika'nın nerede olduğunu dahi bilmiyordu. Bildiği tek bir şey vardı, o da orada bir masayı anımsatan dağın olduğuydu.
He was asked by the Queen of England whether he can find somebody.
Masa gibi düz bir dağdan bahsediyorum. Zirvesi bulutlarla kaplı.
She received a request, a message from the people there, because they were fighting amongst one another, and she had heard that it caused a lot of problems.
Gemi Cape Town iskelesine yanaşınca dağı gördü ve güverteye çıktı. Ellerini kaldırdı, dua etmeye başladı. Kendisi de çok heyecanlıydı. Cebeli Kaf, Cebeli Kaf diye haykırdı.
So she wanted a Muslim scholar to come to South Africa and educate the people properly, because they were, all their forefathers had died out, and their knowledge of Islam was very limited.
Gemi yanaştı ancak onu karşılayacak kimse yoktu. Çünkü kimsenin geleceğinden haberi yoktu. Halktan biri bir gün sonra onunla tanıştı ve halka onun kim olduğunu anlattı. Bu olaydan sonra onu karşıladılar ve kalması için bir evde ağırladılar. İngilizce bilmiyordu, sadece Arapça ve Türkçe. Sanırım biraz da Kürtçe ve Farsça konuşabiliyordu.
And so he went there. It took about four to six months for him to travel.
Bu diller eğitim için önemli dillerdi ama Güney Afrikalılar bu dilleri bilmedikleri için onunla konuşamadılar.
And you know that time the seas to South Africa is very, very rough.
Yalnızca birkaç imam Arapça biliyordu. Böylece onunla anlaşabildiler.
And the ships in those days were not like the ships you have today.
Bir yıl sonra Ebubekir Efendi kendi evinde öğrencilere ders vermeye başlamıştı.
And he traveled in a ship, and of course you have to make salah on that ship, you have to take wudu on the ship.
Çocukları eğitiyordu. İmamlar en başından beri kendisini çok kıskanıyordu. Çünkü imamlar eksik bilgilerle insanları yanlış yönlendiriyordu.
Very difficult. When he, and, and he didn't know where this place was, where, where Cape Town, Guinea Africa was.
İngilizce'de kullandığımız bir deyim var. O artık körlerin diyarında tek gözle görebilen biriydi. Gelir gelmez çeşitli sıkıntılar olduğunu fark etti.
But he knew one thing. They said there was a mountain.
Çünkü onların önceden yaptıklarının yanlış olduğunu biliyordu.
As you come in, you will see this mountain.
Size bir iki örnek vereyim.
It looks like a table, Masa, you know, it's flat.
İslami açıdan yanlış yapılanlara dair ilk örnek, ölülerin başının kıbleye dönük olması gerekirken ayaklarının kıbleye dönük olarak gömülmesiydi.
And uh, there's lots of clouds over it. So when the ship moved into the Cape Town harbor, he saw this and he went onto the deck and he lifted up his hands and he made dua.
Ebubekir Efendi ise insanları böyle gömmeyin diyerek bunu düzeltti. İkinci örnek ise Ramazan orucu esnasında imamlar, oruçluyken salyanızı yutamazsınız, onu tükürmelisiniz diyorlardı.
And he said, when he saw the mountain after he made dua, he was so excited and relieved.
Ramazan boyunca herkes küçük tabaklarla gezerdi.
He said, Jabal Kaf, Jabal Kaf, Table Mountain, Table Mountain.
Ebubekir Efendi ise tükürüğünüzü yutarsanız haram değil, hiçbir şey yemiyorsunuz ki dedi. Bunlar karşılaştığı sorunlardan sadece birkaç tanesi.
And then uh, he, he docked, and there was no one yet welcoming because they didn't know he arrived.
Giyiniş tarzlarında da sıkıntı vardı. Ama bütün bunları hemen değiştiremedi. Yavaş yavaş öğretmesi gerekiyordu. Zamanla daha iyi bir öğretmen olmuştu ve mütevaziydi.
And then somebody informed them the next day that he had arrived.
Çünkü o Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem soyundandı.
And then they welcomed him, took him to a house where he stayed.
Önceleri bundan kimsenin haberi yoktu. Daha sonra haberleri oldu.
And then later on, uh, he, he started, well, they could only speak, they couldn't, he couldn't speak English.
Soyunun Zeynel Abidin üzerinden Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem dayandığı anlaşılınca insanlar kendisine daha fazla saygı göstermeye başladı.
He, he, he could only speak Arabic, Turkish, I suppose Kurdish, I suppose uh, uh, Farsi.
Onu daha fazla benimsediler. Yavaş da olsa onlara bir şeyler öğretmeye devam ediyordu. Ama bir sorun vardı.
Those were languages that he were very well educated in.
Senin dilini konuşmayan insanlara nasıl bir şey öğretebilirsin? Ya da onların dilini konuşmadığın insanlara nasıl bir şey öğretebilirsin?
And the people in Guinea Africa at That time, they couldn't speak to him because they didn't know Turkish.
Aynı dili konuşmadığın insanlara nasıl bir şey öğretebilirsin ki? Onun yaptığı onları dinlemekti ve üç ayda onların dilini mükemmel olmasa da büyük bir kısmını öğrendi.
But there were some imams who knew Arabic, so they could talk to him.
Ardından Beyanüddin adlı bir kitap yazdı.
And uh, soon after he arrived, not the same day, uh, a, a while after that, he opened up classes at his house first for students.
Dinin açıklaması. İslam nasıl işliyor? İslam'ın kuralları nelerdir? Mesela siz biliyorsunuz. Allah'a inanmalısın, zekat vermelisin, oruç tutmalısın, namaz kılmalısın. Gücü yeten herkes Allah'ın evine hac etsin.
And he taught some of the, the old Malay uh, people who died, children.
Eğer maddi imkanın varsa hayatında bir kere haca gitmek durumundasın. Kitaba yazdığı ve öğrettiği şeyler bunlardı.
The imams at the beginning were very jealous of him because they had benefited.
Ama halk İngilizce bilmiyordu çünkü imamlar onlara sadece Arapça yazmayı öğretmişti. İnsanlar yeterli eğitime sahip değildi.
Created by Abu Bakr was Mahaji.
Bu yüzden bunu Arapça olarak onların anlayabileceği şekilde yazdı.
I haven't got the letter here. I've got two pages which she wrote, praising him and said he was a wonderful teacher.
Aslında bu yeni bir dil olan Afrikancadır. Onların lisanı bu. Bu da dünyada benzersiz bir şey.
And she became the most learned Malay lady of that time, Mahaji.
Günümüzde bile Ebubekir Efendi'nin Afrikanca'nın üç kurucusundan biri olduğu öğretiliyor.
Gerçekten çok etkileyici ve gerçekten çok e, tarihsel anlamda çok ders çıkarılası bir e, mesele. E, Şeyh Ebubekir Efendi'nin Güney Afrika'da yapmış olduğu çalışmalar ve oradaki yaşantısı, hikayesi aslında bizim için çok e, ders çıkarılası ve çok önemli bir e, hikaye. E, şöyle devam edelim. Peki hocam, e, Ebubekir Efendi'nin yapmış olduğu çalışmaları konuştuk. Özellikle oradaki yapmış olduğu Kur'an-ı Kerim'in e, o bölgede yaşayan insanların ve daha doğrusu ilmihalin, İslam ilmihalinin o bölgede yaşayan insanlara kendi dillerinde aktarımı hususunda çok büyük çalışmaları var. Peki bugün günümüze geldiğimizde Güney Afrika özelinde Afrika'da Müslümanlara yönelik e, ne gibi çalışmalar yapılmalı? E, bu konuda da kısa bir değerlendirmenizi rica ediyoruz hocam.
Turkey now, uh, Turkey is the one of the few countries in the world, in the dunya, who is respected by African people, from right down from Egypt, Ethiopia, Sudan, uh, Senegal, um, Mauritania,
Türkiye, Afrikalıların dünyada saygı gösterdiği birkaç ülkeden biri. Çünkü Türkiye onlara hiç zulmetmedi. Afrikalılar Büyük Britanya, Fransa, İtalya, Belçika, Almanya, Hollanda, İrlanda gibi ülkelerin yaptıkları zulümleri asla unutmadılar. Afrikalılar asla unutmaz.
coming down, Kenya, uh, Ethiopia, uh, Burundi, Rwanda, um, Zambia, uh, Zimbabwe, Malawi, Mozambique, Angola, uh,
Bu ülkeler zamanında onların bütün varlıklarını çalmışlar. Elmas, uranyum, plütonyum gibi değerli olan ne varsa. Onlara asla güvenmiyorlar. Bu gerçek ve net. Türklere ise çok güveniyorlar. Ne zaman Cumhurbaşkanı Erdoğan ziyaret gerçekleştirse inanılmaz şekilde seviniyorlar.
because they never oppressed
Ona büyük saygı gösteriliyor. Türklere de.
African people.
Çünkü Türklerin insanlara zulmettiği tarih boyunca görülmemiştir.
They were colonialists in Africa.
Türkler ten rengine, saç şekline bakmazlar.
And African people don't forget.
Yeter ki iyi bir insan olsun.
They They stole all those countries' assets.
Ayrıca Türkiye tarafından birçok insani faaliyet de yürütülüyor.
Gerçekten çok teşekkür ederiz hocam. E, programın da sonuna doğru yaklaşıyoruz. E, son olarak şöyle bitirelim istiyorum. E, takip ediyorsunuz, katılıyorsunuz programlara. Özellikle Ramazan ayında Güney Afrika'da İDDEF çok önemli çalışmalar yapıyor. Aslında yıl içerisinde de Güney Afrika'da çeşitli farklı çalışmaları İDDEF'in gerçekleştirdiğini biliyoruz Güney Afrika'da. E, bu anlamda siz e, yapılan bu çalışmalara e, nasıl buluyorsunuz? Bu konuda nasıl bir değerlendirme yaparsınız? Bunları da sizlerden dinlemek istiyoruz.
Yeah, they, they, um, there are several organizations of the present Turkish government who is involved in charity work.
Şu an Türkiye'den insani faaliyet yürüten birçok dernek var. İDDEF de bunlardan biri. Ramazan'da insanlara büyük iftar sofraları hazırlıyorlar.
I D E F is one of them, where they hand out during Ramadan.
Ben Adapazarı'na geldiğimde bunu görmüştüm. İnsanlar iftar için uzun masalar seriyorlar.
Uh, during Ramadan, they have iftar for many people, right down the road like they have in Turkey.
Aynı zamanda Ebubekir Efendi'nin yaşadığı bölgede ihtiyaç sahipleri için kumanya ve sıcak yemek ikramı da var.
I saw it in Adapazarı when I was teaching, that they have during iftar in the evening, they have tables and you come and you can have food.
Ebubekir Efendi'nin yaşadığı yer yoksullar kampı olarak da tanınıyor. Ebubekir Efendi hayatı orada geçtiği için oraya defnedildi.
Now, they also have parcels of food which they hand out to poor people.
Orası Güney Afrika'nın ilk mezarlığı iken orada defnedilen son kişi oydu. Artık orada defin yapılmıyor.
The area where Abu Bakr Effendi lived is known as the, is now called, it is actually called the Bo-Kaap, which means the, the city above, uh, near the mountain.
Son defnedilen kişi o oldu. O da İslam'da büyük öneme sahip evliyaların yanında yatıyor. Hatta bazıları da arkadaşıydı. Onlar da oraya defnedildi. Her sene Ramazan ayında bizim şehrimizde iftar düzenliyorsunuz. Başka insani yardımlar da yapıyorsunuz.
The lay word is the Tanabaru.
En çok hoşuma giden durumsa ihtiyaç sahipleriyle içli dışlı olmanız.
Us and the people there, who are the poor people here who need food?
Bu insanları belirlemeden önce bize yemek ihtiyacı olan ihtiyaç sahipleri kim diye sorarak organizasyonları yürütüyorsunuz.
And that is really wonderful.
Bu gerçekten çok güzel bir şey.
And that is putting Turkey even a higher pedestal than, than normal.
Türkiye'yi insanların kalbinde önemli bir yere yerleştirmiş oluyorsunuz.
Çok teşekkür ederiz hocam programımıza katıldığınız için, bize bu kıymetli bilgileri bizlerle paylaştığınız için, izleyicilerimizle paylaştığınız için. E, sizi burada ağırlamak gerçekten bizim için çok büyük bir mutluluktu. Evet kıymetli izleyicilerimiz, e, sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Bizleri e, ekran başında izlemeye devam ediyorsunuz, takip etmeye devam ediyorsunuz. Bunun böyle sürmesi dileğiyle diyoruz. Bir programın daha sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.